Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Cihat şu an Türkiye'ye gitti. Biz zaten e, ev için deposit verdik ve okul için de deposit verdik ama daha kontrakt imzalamadık. O yüzden Cihat şu an Türkiye'ye gitti. Tabii ki hemen anahtarı aldı ve bugün ilk defa bizim yeni evimiz içinde gezdi. Dedim ki git bir video çek yani, çünkü herhalde bir şey değişti. Ve gerçekten çok değişik bir şey oldu yani. Bunu hiç beklemedim, bu kadar güzel bir şey. Yani zaten heyecanlıydım ama şu an çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Cihat da heyecanlı oldu biraz. O normalde bu konularda fazla heyecanlı olmuyor ama ev görünce bana dedi ki Melanie, bu ev gerçekten süper yani. Neyse neyse o video size göstereceğim yani. Zaten videoları çekti. Şimdi görebilirsiniz.
Şimdi evimizin kontratını yaptık. Ee, anahtarlarını aldık. Şimdi ölçülerimizi aldık. Şimdi evimizin şöyle orta bahçesinden geçip şöyle sizlere ufak göstereyim. Şöyle şurada bahçe alanımız var. Tandır müştemilatımız var. Evimiz şöyle. Bunun yanındaki bahçe de bizim. Çocuklar için bence yeterli bir alan. Daha fazlası bile var.
Bugün yeni arabamızı aldık. Asena beğendi mi?
Ja.
Göstereyim mi arabamız? Citroen Picasso C dört modeli. Size bir göstereceğim. Valla yani muhteşem bir araba. Araba böyle. Kocaman gerçekten yani. Kocaman araba. Arka koltuklar çok büyük. Zaten Asena'nın otokoltuk koyduk ve bu kadar yer daha var yani. Bakar mısınız? Bunlar da var. Şöyle masalar. Ee, ön koltuk arasında çok yer var. Ve önde böyle.
Ik, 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 ik.
Süper ya. Ve size bir şey göstereceğim.
Papa, waar ben je?
Bak burada aynalar var ya. Böyle yapar. <laughs> Panorama view açıyor. Baksana. Çok rahat sürebilirsin.
Huh? Papa? Wat ben je te gaan doen, papa? Wat ben je?
Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Yine. Bak bir tane yok. Gitti bu dolap. Bir tane daha var burada. Onu da satmaya çalışıyorum. Burası çok karışık. Her şey e, çekyatın üstünde koydum. Ama e, internetten X X X X X L e, çantalar aldım. Yani sipariş verdim. E, onları bekliyorum. Gelirse yine toplamaya devam edeceğim. İyi valla. Yani burası zaten şey biraz karışık ama yine kötü değil. Güzel. Zamanımız yok, öyle hissediyorum gerçekten. Kızım aynı zamanda bak gerçekten ben topluyorum. Kızım ne yapıyor? Ne yapıyor kızım? Yani bu ne? Bu ne? Cihat. Bu ne?
Ne çekiyorsun?
Biraz boş oldu değil mi evimiz?
Bomboş ya. Korkuyorum beni de satacaksın.
Valla
Kaç para giderim Marktplatz'a koysam beni? Doğru söyle.
bilmem ya. kırk euro mu yani?
Sik. Tövbe estağfurullah. Küfür ettireceğim.
Ne sorayım kaç? Ne kadar? Ne istiyorsun? Yok düşüneceğim yani. Yok ya, lazım olur seni valla. <laughs> Satmak istemiyorum.
Ama gerçekten evimiz boş.
Ben yürüyorum.
Tamam. Bak yani tabii ki burada bir şey var. Ama yani halı falan kaldırdım. Bugün pasaportlarımızı değiştireceğiz. Ee, çocukların ve benimki. Dün bir tane fotoğraf çektim. Kendim fotoğraf. O kadar çirkin oldu ya. Cihat dedi ki valla yani bu sen değilsin diyor. Bu başka birisi yani çok çirkin çekti diyor. Tamam. Demek ki daha güzelim o fotoğraftan diyor. Göstermek istiyorum ama <laughs> çok çok çirkin. Öyle bir şey görmediniz valla. Bu ne? Bu bu kim? Yamuk çektim. Neyse belediyede e, yeni fotoğraf çekeceğim. Yani olsun. Bu fotoğrafa gerçekten on sene bakmak istemiyorum. Çocukların fotoğrafları çok tatlı ama. Gülme dedim. Bak. Şuna bak. Tamam arkadaşlar. Yine iyi olmadı bence ama öbürüden daha iyi bu. Öbürü çok yani başka birisi. Şişko gibi. Neyse ya bu pasaport fotoğraflar zaten her zaman kötü oluyorlar. Yani benimki her zaman kötü ama neyse. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. on sene bu fotoğrafa bakacağım. Şu an alışveriş yaptım. Bunlar elektrik şey, buzdolabı yani. Hop, iki tane aldık. İki tane arabayla gideceğiz. O yüzden şöyle aldık ve havuzumuz için bunu aldım. Oyuncak aldım. Hı.